Hepinize merhaba arkadaşlar. Derviş'in Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kümesimde olan son değişiklikleri ve tüm hayvanlarımı göstereceğim. Hadi gelin geçelim. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi kiracımızın kümesi vardı. O kümesini yeni bir kümes yaptırdı. Yerini başka bir yere aldığı için bunu yıktık. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Gelin şimdi hayvanlarımızı gösterelim. Bunlar da bir salalım şöyle arkadaşlar. Sabahtan beri kapalılar. Hadi gezin bakalım. Gel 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 gel. Acıktınız mı siz? Ne oldu? Hadi gezinin. Burada arkadaşlar, buradaki karışık cins tavuklarımız var gördüğünüz gibi. Maşallah arkadaşlar, şu yumurtaya başladı. Hint tavuğumuz doğuyor. Şu arkadaki başladı. Kara tavuğumuz şu an çok tüyde, zaten o yaşlıydı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle yakından göstereyim. O şu an doğmuyor. Bu doğuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de ligorinimiz var. O doğuyor yani ama şimdi arkadaşlar tüy mevsimi olduğu için yani bu kadar hayvandan üç dört yumurta alıyoruz. Şimdi tam verime geçmediler. Şöyle bakın, bunlar da şöyle yere dökülen yemleri yiyorlar şöyle. Burada da bizim astrologlarımız var. Bizim horozumuz. Şu şekilde. Gelin bakalım. Çık çık çık, gel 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 gel. Evet arkadaşlar, bunlar da gördüğünüz gibi maşallah horozumuz bayağı artık kendine geldi. Şşt, bak sakın saldırma. Arkadaşlar horoz civcivlere saldırıyor böyle gördüğünüz gibi bazen, yani görmediniz de bazen böyle koşturuyor onları. O yüzden bakıp durmak lazım. Bunlardan arkadaşlar şu doğuyor, bir de şu doğuyor. Bu da folla yapmaya başladı, yakında doğar. Şöyle bunların yemleri şöyle var. Yemleri bitmiş, birazdan ben doldurayım. Yumurta var mı? Yok. Sular da azalmış. Şöyle gelin arkadaşlar, bunların yanına dökelim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bıldırcınların üzerine bir naylon çektim. Şöyle tepesinden arkasına kadar. Böyle, çünkü arkadaşlar rüzgar böyle geliyor şu tarafa doğru. Ve mahvediyor. Önlerine önlerine hayvanlarda rüzgar vuruyor. O yüzden onları önlem almak için yaptım. Şöyle geçelim. Onlar da gezsinler civcivlerimiz. Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi. Burada erkek bıldırcınlarımız var. Kesimlik, satmalık. Şöyle şekilde gördüğünüz gibi. Biraz daha büyüdüler mi değerlendireceğiz bunları. Şurası boş. Burada arkadaşlar bir artı bir, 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 üç adet dişimiz var. Bunlar arkadaşlar vakalı. Çok dövüştükleri için ayırdım bunları. Burada var bir artı bir hayvanımız. Şu şekilde. Burada var iki artı bir. Pişt, dövüşmeyin. Ne yapıyorsunuz?
Kapıyı açalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada var bir artı bir hayvanımız. Şu şekilde. Burada yavrularımız var arkadaşlar. Şöyle kamerayı netleyelim. Şu şekilde bakın, şunu artık cinsiyeti oldu erkek, bu dişi. Ama Kıbrıs'ı Ukrayna kırmalarının cinsini bilmiyoruz. Büyüyünce göreceğiz. Bir de bunların abi ablaları vardı. Şu şekilde hemen onları da gösterelim arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu şekilde burada on üç adet hayvan var. Burada jumbolar ve Japonlar. Dişi bir tek şurada gördüğünüz bakın. Şu an kamerada olan Japon erkek. Kıbrıs'ın cinsiyetini bilmiyoruz. Bunlar arkadaşlar çok ürkek. İnsan gördüm hemen kaçıyorlar. Bu şekilde. Bakın. Civcivlerimiz de burada bıldırcınlardan düşen yemleri yemeye çalışıyorlar. Dökülen yemleri. Bakın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.